Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şu an Colt geldi. Arkadaşlar, şimdi ben bu hesabı bayağı bir şey çıkarttım açıkçası. Bir dakika, şöyle alalım. Buradan neler varmış? Satma. Neyse. Şöyle gidelim. Ne? Colt alalım isterseniz. Ve Colt geliyor. Colt geldi arkadaşlar. Şu an 6 karakterim oldu. Şu Barley'i yükseltelim. Azıcık daha yükselteceğim. Neyse arkadaşlar, şöyle gidelim. Burada El Primo var. Jack çıkarttım bugün. Colt oynayalım isterseniz. Yani bu kadar 60 kupada Jack çıkartmak zor. Yani daha hesapta şey yok. Yani hesapta arkadaşlar daha nerede şu? Daha Rosa ve Poco yok. Yani nasıl çıktı? Ve 60 kupa da çıktı. Anlamadım şu an. Neyse, isterseniz arkadaşlar şuna basayım. Arkadaşlar, burada benim arkadaşım adı İlker. Onun da kanalı var. Hesabına bakalım. Shelly 20 rütbe, Dynamike. Şimdi arkadaşlar benim hesabıma geçelim isterseniz. Benim hesabım geçiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kupa düştüm çünkü kupa şeye geldi ya, kulüp kupa ligi. Normalde 21.000 kupaydım ama düştüm. İsterseniz karakterleri göstereyim. İşte bunda 47 karakterim var işte böyle. Hepsini 20 rütbe yapacağım. Burada arkadaşlarım var. Burada. İşte böyle arkadaşlar. İsterseniz şurada ben varım. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kulübe gelmeyi unutmayın. Adı Türk Crow. Bu arkadaşımın yan hesabı. Benim de yan hesabım var. O da TR Pamuk. Her zaman turnuva olacak. Bakın şurada Squeak varmış. Param yetiyor. Şunu da alalım. 27 rütbe olsun. Arkadaşlar ben bu hesabı bir sürü max yapacağım. Yani hiç karakter çıkmazsa hiç sevinmemeyi. Yani karakter çıkmazsa hiç üzülmeyeceğim. Çünkü yani ben bu hesabı bir arkadaşıma veririm ya da bilmiyorum. Ama hesap bence iyi yani. Yeni bu arada arkadaşlar yeni Janet geldi. Janet. Efsane karakter. Yani güzel bir karakter bence. Be karakter mük. Bence üf be. Neyse burada Lola var. Lola'ya da max diyeceğim. Bir dakika arkadaşlar. İşte böyle. Şu fotoğrafımızı değiştirsem mi? Hangisi olsun yoruma yazın. Bence şu an Stu olsun bence. Şu renk. Bence mük oldu. Bence. Neyse arkadaşlar.
Burada Squeak'imiz var. Yani Korsan Poco. Korsan Poco için de abone olana hediye edeceğim.
Ya İsa'yı baba çok. Al anne ya, al takıldı, al anne takıldı ya.
Arkadaşlar böyle, böyle, şöyle, şöyle.
Ya bir tane şey giyeceğim ya. Bana da yaptın ya. Bir şey yapacağım, bir şey.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.